Şimdi düdük yapılışını göstereceğim ben size inşallah. Durun bari. Aa. Aa dur lan. Şimdi böyle içi boş. Boru gibi bak görüyor musun? Görüyor musun? Şimdi öpüyor böyle. Yemeyeceğim, içine çekmeyeceğim.
E Sayın Ömercan Yaşar. Bu nasıl yaptınız? Arkadaş yapamamış.
Aramızda bir öte.
Şu geri zekalı teki. Bana nasıl yap? Hocam bunu nasıl yapıyorsun şimdi? Götür oğlum. İstiriyorum ben onu, istir.
Gayet yiyor onu birazcık. Biraz yemezsin ben.
Dur oğlum lan.
Yani o kadar da değil.
Manyak. Hiç köylü. Sen nasıl köylüsün lan?
Birisi be, şehirli çocuğu be.
Bak ya şunu çekme.
Hayatı şehirde gitmişler bütün ya. Ot nedir bilmiyor. Ya beton ya beton taş kafası böyle.